Aşağıdan da gelir gülüm harınan, harınan yar harınan. Aşağıdan da gelir gülüm harınan, harınan yar harınan. Yarım hastalanmış da bir incecik terinen, terinen yar terinen. Yarım hastalanmış da bir incecik terinen, terinen yar terinen. Hasta düştüm de yataklarda yatarım, yatarım yar yatarım. Üstüme gelmedin de bir çürük narından, narınan yar narınan. Üstüme gelmedin de bir çürük narınan, narınan yar narınan. Gide gide de yokuş bana yurt olur, yar yurt olur. Mor koyunda kuzusuna kurt olur. Mor koyunda kuzusuna kurt olur. Bir yiğit de sevdiğini yine almaz sana. Bir yiğit de sevdiğini yine almaz sana. Ölenece yüreğine yine dert olur. Ölenece yüreğine yine dert olur. Şu dağlarda karın almış karınan, karınan yer karınan. Şu dağlarda karın almış karınan, karınan yer karınan. Kaç gündür de küsülüyüm nazlı yarından, yarinen yer narından. Kaç gündür de küsülüyüm nazlı yarından, yarinen yar yarinen. Hiçbir merhametli komşu yokmuş, yokmuş yar yokmuş. Hiçbir merhametli komşu yokmuş, yokmuş yar yokmuş. Beni barıştıradan nazlı yarinen, yarinen yar narından. Beni barıştıradan nazlı yarinen, yarinen yar yarinen.